Arkadaşlar, bugün Temple Run ile karşınızdayız. Bugün bu oyunu deneyeceğiz. O büyük bir maymun gibi bir şeyden kaçıyoruz arkadaşlar. Kaç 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 kaç. Ne zıplayacağım mı? Oo. Altınları da hemen alalım. Zıpla. Bak. Altınlarımızı hızlı bir şekilde. Oo, yılana bak. Kobra yılanı. Buraya dönün gidelim. Zıpla bakayım. Kobra yılanlarından her yerde varmış. Şu altınlarımızı toplayalım derken arkadaşlar düştük be. Neyse arkadaşlar, öbür elimize geçiyoruz. Oo, bu yine bizi kovalıyor ya. Kardeşim bırak peşimizi. Zıplamamız gerek. Hoppa. Zıplamadık beyler ya. Kobra yılanı yine iş başında. Zıpla bakayım. Bunları da toplayalım. Oo, kobra yılanı. Bu sefer kim avlayacak acaba? Bizi mi avlayacak? Ne yapacak bu? Arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayınız. Oo, demin bu çukurda düşmüştüm. Sandık alırız. Kobra yılanı yine iş başında. 750 metre koştuk. Hala da tutamadılar bizi. Of, eğilmeseydik kafayı vururduk. Aa, neden zıpladım ben de bilmiyorum. Neyse. O kutumu açacağız, ne yapacağız? Açalım bakalım. O içinden para çıktı. Bir de yüz çıktı. Hadi oynayalım.
O kemik ne lan?
Şöyle bir zıplayalım. Şuraları gezelim. Vampir yılanı. Toplayalım şu altınları. Topla topla zıpla. 250 metre koştum bile. Bizim karakter de epey hızlıymış yorum. Topla topla topla. Dön bakayım. Kaç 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 kaç. 500 metre koşmuşum. Yok bana. Kobra yılanı yine iş başında ama. Hoppa zıplayayım. Oo, mıknatıs mı ne buldum? Mıknatıs doğada çok önemli. Her şeyi toplarım. Aman Allah'ım. Ey bakayım. Lan bu da ne? Aman Allah'ım, kafayı vurduk beyler. 1000 metre koştum. Abone olmayı unutmayın. Bugün de bu kadardı.